Merhaba, Erasmus yapabilmek için gerekli not ortalamasını tutturdun, Erasmus başvuru formunu doldurdun ve Erasmus'a başvurdun. Şimdi sırada Erasmus sınavı var ve bu sınavı halletmek için taktiklere mi ihtiyacın var? O zaman doğru yerdesin, videoyu izlemeye devam et. Çünkü bu videoda sana Erasmus sınavında nasıl birinci olduğumu anlatacağım ve bu taktikleri kullanarak emin ol sen de çok başarılı olacaksın. Videoya geçmeden hemen önce eğer bu kanalda yeniysen, beni ilk defa görüyorsan sana kısaca kendimi tanıtayım. Ben Tugay, Uluslararası İlişkiler 2. sınıf öğrencisiyim. Bu sene bahar döneminde Çek Cumhuriyeti'nde Erasmus yapacağım ve bildiğim her şeyi bu kanalda sizinle paylaşıyorum. Eğer bu kanalda yeniysen nazikçe abone ol tuşuna basabilir, çayını kahveni alıp videoyu izlemeye devam edebilirsin. O zaman videoya başlayalım. Erasmus sınavında başarılı olabilmek için en önemli şeylerden bir tanesi not ortalaması. Fakat bu videoda bunu uzun uzun değinmeyeceğim. Daha sonra bununla alakalı eğer isterseniz kapsamlı bir video yapabilirim. Bugün daha çok işin İngilizce kısmından bahsedeceğim. Erasmus için yapılan, okulunuzun Erasmus için yaptığı İngilizce sınavında nasıl daha başarılı olabilirsiniz? Hatta işi biraz daha ileri götürüp nasıl birinci olabilirsiniz? Açıkçası ben okuduğu bölümü çok fazla seven ve kitap okuma bağımlısı biri olarak işin not ortalaması kısmında pek bir problem yaşamamıştım. Size de bunu tavsiye ediyorum çünkü ben ders çalışırken bir problem yaşamadığım için tüm odağımı İngilizce bölümüne verebilmiştim. Böyle olduğu takdirde asıl geliştirmeniz gereken yere daha açık bir şekilde odaklanabilirsiniz ve bu sizi daha başarılı yapacaktır. İşte sevgili kardeşim, şimdi karşında okulun yaptığı Erasmus sınavında başarılı olmanı sağlayacak birbirinden kaliteli taktikler. 1 numaralı taktik: telefonunun dilini İngilizce yap. Çünkü sen zaten hali hazırda İngilizcesini geliştirmeye çalışan bir insansın. Sınava gireceksin bununla alakalı. Dolayısıyla günlük otomatik olarak yaptığın işleri karşına İngilizce bir şekilde çıkmasına ve beyninin bu şekilde uyarılmasına izin vermen gerekiyor. Böyle yaptığın takdirde beynini yeni bir şey öğrenmeye zorlamış olacaksın. Onu buna itmiş olacaksın. Dolayısıyla öğrenmen kaçınılmaz olacak. Bu bir numaralı taktik aslında en temel taktik. Bunu ihmal etme. 2 numaralı taktik. Öğrendiğin şey bir dil. Akademik bir ders değil. Dolayısıyla kendini sürekli gramere boğma. Kendini sürekli dil bilgisine, dille alakalı küçük ayrıntılara boğma. Biraz eğlenmeye bak ve İngilizce altyazılı bir şekilde İngilizce dizileri izle. Ama bak burası çok önemli. İngilizce altyazılı bir şekilde izlemen gerekiyor ki hem İngilizce okuma hızını artıracaksın hem de yavaş yavaş bir kulak aşinalığın oluşmaya başlayacak. İngilizce dizi izlemek istiyorsan ama nereden başlayacağını bilemiyorsan senin için harika bir rehber hazırladım. 5 adet harika, sürükleyici ve İngilizce öğrenmene faydalı olacak dizi önerisini kanalımda bulabilirsin. 3 numaralı taktik. Kullandığın sosyal medya hesaplarından İngilizce paylaşım yapan hesapları takip etmeye başla. Ama takip edeceğin hesaplar özellikle ilgilendiğin konular hakkında olsun, ilgi alanların hakkında olsun. Mesela futbolu seviyorsan İngiltere Premier Lig'le alakalı paylaşım yapan Instagram ya da Twitter hesaplarını, belki Facebook hesaplarını takip edebilirsin. Aynı şey basketbolda da NBA için geçerli mesela. Bu şekilde günlük olarak aslında paragraf alıştırmaları da yapmış olacaksın. Çünkü sen sosyal medyada İngilizce paylaşım yapan hesapları takip edip onların gönderilerini okumaya başladıktan sonra yavaş yavaş istemsizce sen fark etmeden beyninde kelimeler oturmaya başlayacak. Hangi kelimenin hangi kelimeyle beraber kullanıldığı, hangi kelimelerin isim, sıfat veya zamir olarak kullanıldığını yavaş yavaş sen fark etmeden öğrenmeye başlayacaksın. Dolayısıyla telefonun dilini İngilizce yaptıktan sonra bir sonraki adımda sosyal medya hesaplarının üzerinden İngilizce paylaşım yapan hesapları takibe almak. 4 numaralı taktik. Bu taktiğimiz aslında İngilizce dizi film izlemeye benzer bir taktik veya İngilizce hesapları takip etmeye de oldukça benziyor. İngilizce yayın veya video paylaşımı yapan YouTuber'ları ya da Twitch yayıncılarını takip et. Ve elindeki oyunları İngilizce bir şekilde oynamaya çalış. Özellikle hikayeli oyunları İngilizce altyazısını açarak oynamaya çalışırsan bu şekilde eğlenerek, keyif alarak aslında kelimelerin nasıl kullanıldığını, cümle içindeki yerlerini öğrenmiş olacaksın. İngilizceyi ana dili olarak konuşan yayıncıları izlemek gerçekten çok faydalı. Aynı şekilde İngilizce orijinal dilli oyunları oynamak da yine çok keyifli ve çok faydalı olacaktır. Öyleyse gelelim 5 numaralı taktiğimize. İnternette bir sürü Erasmus deneme testi bulabilirsin. Daha önceden çıkmış sınavları tekrar tekrar çözebilirsin. Ben Erasmus sınavına girmeden önce 2 ya da 3 adet deneme çözdüm. YouTube'da da bununla alakalı sırf çözüm üzerine bir video var ya da birkaç tane video var. Bunları bul, izle. Daha öncesinde çıkmış Erasmus sınavlarını çözmeye çalış. Kendi skorlarını kenara not et. Ben Erasmus denemesi çözdüğümde 80 puan almıştım. Sanırım ikincisinden de 82-83 civarı bir puan almıştım. Erasmus sınavına girdiğimde ise 89 puan aldım. Yani denemelerden de yüksek bir not almıştım. Dolayısıyla deneme çözmek bu bakımdan çok faydalı. Dediğim gibi internette ücretsiz bir şekilde, hele ki kendi okulunun daha önce yaptığı Erasmus sınavlarını bulabilirsen ve çözebilirsen bu sınava hazırlık bakımından sana çok şey katacaktır. Bu taktikleri uyguladığın takdirde inan bana başarı kaçınılmaz olacaktır. Videoda bahsettiğim taktikleri tek tek dene. Bu taktikleri denedikten sonra da elde ettiğin sonucu aşağıda yorumlara yazabilirsin. Ben de bu şekilde verdiğim taktiklerin sizin üzerinizde ne kadar başarılı olup olmadığını öğrenmiş olurum. Evet, tam da bu noktada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu faydalı bulduysanız kanalıma abone olarak diğer faydalı içeriklere de erişebilirsiniz. Her şey için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.